Rami Kütüphanesi'ndeyim şu an bugün. Ee, bugün burada Rami Kütüphanesi'nde Haç ve Yol diye bir sergi var. Herhalde bu ayın sonuna kadar devam edecek burada. Burada tabii ki tarihi kitaplar yer almaktadır ve e, afişler de yer almaktadır. Hepsi tarihi eserler. iki yüz, üç yüz yıllık, dört yüz yıllık eserler vardır. Burada gezerken <clears throat> ilginç bir kitaba rastladım. Burada şey yazıyor. Kabe-i Muazzama'da meydana gelen nadir bir olayın doğrudan tanıklığına yer veren bir mecmua diyor. Hafız Ahmet Paşa'nın hem hatırasını hem de ilim gözlem birikimini kaydettiği kişisel bir defter niteliğindedir diyor. Ben de size şurada yazan sayfanın sol tarafta yazan sayfayı sizlere okuyacağım. Ahmet Paşa, Hafız Ahmet Paşa bunu yazmış. Diyor ki iş bu bin yüz elli altı Muharremül Haram'ın onuncu Aşura günü Beytullah'ın fethi ziyareti mutadı kadim olduğuna binaen ehli Mekke ziyaret eder iken duvarın Derunu Beytullah'ın Bab-ı Şerif'inin girdikte sol canibinde Cidar-ı Şerifi taşlarından bir Cidar-ı Şerif, Cidar-ı Şerif duvardır arkadaşlar. Cidar-ı Şerif taşlarından bir biri düşüp ve bir ikisi dahi o bina o bina bu pazartesi günü nisvan ziyareti günü olduğundan, pazartesi günleri arkadaşlar demek ki Kabe'de sadece kadınlar alınıyormuş. Bunu anlıyorum. Çünkü sadece kadınlara açıkmış. Burada öyle yazıyor. Pazartesi günü nisvan günü ziyaret günü olduğundan şehri mezbura ol onuncu sebt günü yani cumartesi günü Mekke-i Mükerreme Şerifi Mesud ve Mekke'yi ve Mekke Kadısı Veliüddin Efendi ile <clears throat> Sahri Beyt-i Şerife girilip ve ol düşüp münkesir olan taşları ellerimiz ile tahmir verile ve verile bir, bir yerine parçaları duvara alçı ile yapıp ve hatm ile Rukn-i Yemani'nin daha beyninde içinden yine birkaç taşı yerinden yere düşüp onları dahi felillahil hamd ellerimiz ile yerlerine vat eyledik de Hak Subhanehu ve Teala'ya hazar gune şükür ki böyle bir azim hizmet hizmeti kıbletel müslimin olan Hazreti Kâbetullah'ta bu abde acize nasip ve müyesser oldu. Teşekkür ederim.